Selamünaleyküm, bugün sizlerle P U B G oynayacağız.
Öldürme onu.
Living. Baştan başlatmadım videoyu ama son bir adam kaldı.
Hadi be ya. Evden düştüm öldüm ya. Kendi isteğimle öldüm ha.
O, o bir kişi kalanı bu şey bombayla öldüreceğim. Onu çık.
Arkadaşlar yalan atıyor ya. Bombayla hiç kimse öldüremez adamı. Evet beni al. Orospu mu?
Aa, video seni duydu vallahi.
Ne yapayım? Sen kendini göster. Ben okul müdürü geliyor. Sen beyefendim okuldan kaçmak yasaktır. Dersten kaçmışsın.
Evlerde olabilir vallahi adam.
Arkadaşlar ben psikopat mermi değiştirdiğini duydum. Ananı avradını. Hadi artık orada olduğunu biliyoruz.
Bakın şimdi bombayla.
Arkadaşlar yalan atıyor zaten bombayla yakından herkes öldürür. Arkadaşlar bildiğiniz gibi her şey bot. O yüzden benimki hepsi gerçek. Çünkü otuzda otuzda seviyeyi o yirmi iki seviye.
Mallık yapma.
O yüzden ben artık seviyorum yani. Psikopat senin yüzünden zaten şans videomu yamulttu. Beni çek dedi.
Ağlıyorsun.
Sen bok değil misin abi? Bok, boklar çok yapar. Ama adamla güçlü. Baba baba. Ahmet yapıyor. Anne.
Aa.
Öf, hesabımı baştan açtığım için.
Ah. İnşallah kar. İnşallah kar. İnşallah kar. Demişim. Bu benim ağzıma seçemene. Yani sıçtı.
Arenada şimdi şey yapacağız.
Arkadaşlar yalan ya. Yalan yalan. Kız yalan yalan. Arenada hiç kimsenin ağzına koymayacağız. Yani fena. Aa, psikopat orada bak çatının üzerine atladım onun yüzünden.
Şuradaki benim bak, hemen şu altındaki.
Bombayı gıdı gıdı.
Şu altındaki benim.
Bombayı gittim lan. Mal.
Şu yanımdaki de bot. Ay ben daha botum galiba, bilmiyorum. Ama ben güzel oynuyorum.
Arkadaşlar bot oynuyor lan. Bir keresinde dokuz leş.
Öf, bir sus.
Ona böyledir.
Allah'ım.
Arabik.
Mal.
Hadi be. Ana. Kanka seni kurtarmıştım ama ya. Aynen dört teknik alırız.
Allah.
Arkadaşlar bottan tekçi.
Aa, çıkamıyorum ya.
O senin şeyini girsin.
<laughs> Mamaları gider yapayım.
Ya Arabik bir sus. Kompresör kompresör. Lan bir dakika. Arabik. Bir pırtla. <laughs>
Ya o kadar vurdum ya ağzına kutu.
Adam yanımda adam. Sen bir düş. Ondan adam adam. Ay abi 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 abi. Çok kötü bir baskın ama ya. Dur. Beni sıkıştırıyor. Çocuklarının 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 annesi. Babası. Annesi demek ki. Olan dışı drop. Nasıl alacağım ben bu drop'u acaba? Alan dışı drop. Ben bir dakika kuş balık geliyor. Alan, alan dışı drop'u nasıl alacaksam onu bilmiyorum. Yaklaşalım gerek yok.
Ananı ananı avradını, ananı avradını ya. Ananı avradını. Alanın dışına durup atmak ne bok bir şeymiş ya. Tam alanın ki. Lan hadi be ya. Hadi adam ortada drop. Severim ortada drop'u. Ama çok aşağıda ya. Ben de sıktım. Geç geçiyorum zaten.
İyi oldu.
Of gideriz gideriz abi. Oğlum psikopat da psikopat. Nasıl ya artık? Hadi be hadi be hadi be. Ya çık gel bakayım. Ya aklım oldu. Ya.
Benim buldu bu şey çocuğu da. Oğlum öldürmüş şunu da. Ya. Ya abicim o kadar vuruyor. Ölmüyorsunuz ya. Gece gece iyi değilim ben galiba.
Ölmezsem sıkıntı. Abi adamı nasıl koydum?
Aldım kaskını, canım bir.
Açtım, açtım kapattım hemen adam öldü. Lan. Psikopat.
The red team doesn't have a lot of Bu adamların kill çalmak yok.
Ananı avradını, ananı avradını ya. Alma abimi, alma abimi. Ağzına sıçtım ben seni.
Anıl!
Efendim abi? Efendim abi? Şuradan da drop aldım. sekiz x'imi bile çaldı ya. Ağzına koydum. Oyun da üzerinde bitti. Tam oldu. Geri dönüyor. Ödül de şey veriyor. O da, o da
Bu elden sonra odalara katılmayı deneyeceğiz.
hem idi belki son. Öyle değil. Kaç kere?
Oo, oo, apella kazda, takala kıyfan. Anan nasıl baban nasıl?
Hadi bakayım katıldık. <laughs> Attılar. Saat kaç? Of, alamıyorum ben bunları.
Epey daldım. Allah işlerine daldım rahmet.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Uuu.